Dayımın denize gene geliyorum. Aynı mıdır? Başka mıdır? Nedir?
Vuralım ona bir işaret de bakalım bu mudur?
Yok, ben sana demedim mi gelme diye? He? Ben yanını bak bakalım. Yok arkadaş. Aynı balık mıdır? Başka balık mıdır? Bilmiyorum ki.
Bağlayalım kuyruğuna bir klipse. <laughs>
Oğlum sen başka mısın? Ne yapacağız böyle? Bak bir sefer seni işaretleyeceğim şerefsiz. Ver bakalım babuka. Senin karnına.
Ha, işareti.
Karnına.
Varın da işareti.
Hani doğum lekesi var. Senin karnına çarpı işareti koyarım. Kalemle yazmayı öyle ama. Seni abi lekeden tanıyacağım. Bir daha bizim ağa vurma sakın bak. Sizden mi uğraşıyorum oğlum ben?
Senin gidiyor bu.
Ya da bu Karadeniz bizim Karadeniz'i ya. Bak. Burada kılcığı var, kediye adama. Dur da fenalık yapma da niye buruluyorsun? Atacağım seni denize, dur. Ondan sonra teyle yok bir dakika geçtikten sonra bayılıyor. Ne bayılıyor ha? Yürü. Geç git yürü. Gelir misin? Denizde köpek balığı yiyecek bizi arkadaş ya. Ha buraya baksana ya. Dur bakalım yavaş. Yavaş bu başka. Bakar şimdi. Kapat beni ha. Dur. Dur çıkarayım abi boğazından dur. Ben sana gelme dedim. Ama bu başkaya benziyor. Dur şimdi. İşarete bakacağım. Yok bu ufak ya. Arkadaşlar bu sene daha bu başka.
Bu başka, bu değil.
Bu sene denizde köpek balığı dolu arkadaşlar. Bak yüzerken artık nasıl yaparsınız bilmiyorum. İki tane mi don giyersiniz? Buraya da, ha buraya da bir işaret koyarım ha. Koçum benim. Bir daha gelirsen tavada kızartır yerim seni bak. Benim lafım peşindir. Hiç tarılı gücenme. Ne burun var şimdi ya? Aynı benzedi büyük balığın burnuna. Dur tamam kızma ya, şaka yaptım sana. Güzelsin tamam güzelsin, bir şey demedik. Dur, dur da oğlum dur da. Ya bunun kafası var ya bir yerime geçsin Davut. <laughs> Ya Allah bismillah. Git sağa gelme. Ya sen gene geldin mi? Tamam gel gel bak. Aa gene gel. Oğlum. Ben sana geçen gün demedim mi bizim ağda gelme. He? Senin yüzünden millete maskara olduk lan. Milletin diline düştük ya. Ne olacak şimdi? He? Geldin tamam. Nasıl çıkaracak seni? Özledin mi beni? Özledin mi beni oğlum? He?
İnşallah ağı yıkmadı. Dur yavaş, yiyeceğiz beni orada. Ağzını acayip ha tavuk. Ulan bismillah. Ya Allah! Oğlum ya Allah diyor yukarı alıyor. Ya Allah diyor denize atarım. Ne bu ya? Ama ne dediler bana senin için biliyor musun? Dediler bana ki bir daha gelirse sakın denize atma onu. Güzel yanı. Ne diyorsun lan, yiyeyim mi seni? Dur kıpırtama. Çabalama. Kaparsın beni ha. Ben dişlerini. Dişlerini de çürüdü sen. Ağızda diş yok. Senin kaptığın adam yarım saat yaşamaz dedi. Oğlum seninle beraber resim çekildik. Aynı karede poz verdik. Attık seni. Gene geldin denize. Dediler senin için eldi. Dedim elmedi. Efsane geri döndü. <laughs> Gene gülüyorsun. Hoşuna gitti değil mi? <laughs> Atayım seni denize. He? Ama daha gelme. Bitsin bu aramızdaki samimiyetlik. Tamam mı oğlum? Hadi bakalım. Bu sefer seni narin bırakacağım denize. Sonra kızayla bana diyelim ki at bunu denize, yarıldı kafası. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bismillah. Yürü git oğlum. Yürü git. Yürü, daha gelme sakın. Tamam. Köpek balıkları da bu sene gerçekten denizde bayağı bir fazla galiba. İşin komik tarafı her akşam en az 3-4 tane bizim ağımıza denk gelmesi. Onlar geldikçe ben bırakıyorum. Onlar geldikçe ben bırakıyorum. En son artık yeter dedik yani. Yeter, daha gelme. Yani bu iş biraz komik olmaya başladı. Aramızda farklı bir ilişki oluşmaya başladı köpek balığıyla. Tabii bunu arkadaşlarımız kameraya çektiler. Biz de paylaşma gereği duyduk. Biz de gerçekten çok güldük. Tabii paylaştıktan sonra da halkın da hoşuna gitti. Bizi sevenler olsun. Dışarıdan gerçekten çok güzel yorumlar aldık. Bir Karadeniz balıkçısı olarak gerçekten bizi çok gururlandıran yorumlar da aldık. Çok teşekkürler aldık onları geri bıraktığımız için. Sonuçta bizim yemediğimiz hayvanlar. Onun için yani gerçekten güzel bir muhabbet oldu. Balıkçılık güzel geçti onların sayesinde. Sürekli ağ vurduğu zaman artık dedim yani kardeşim daha gelme, bu ağa sen zarar veriyorsun. Bak seni incitmek istemiyorum. Git. Artık o gidiyor herhalde, memnun kalıyor bir şeylerden ki aşağıda ne yapıyorsa tekrar geliyor. Tekrar yaklaşık bir hafta 10 gün boyunca hemen hemen her ağımızda bir tane iki tane takılmaya başladı. Artık biz de dedik yani kardeşim daha gelme. Bizi bunalttın bak, ağımızı yıpratıyorsun. En son yiyeceğim seni dedim ona. Gidiş o gidiş daha gelmedi. İşaretledim dedim bakıyorum sürekli aynı balık mı geliyor?
Sürekli aynı balık mı geliyor diye baktım ama sonradan tabii ebatları farklı oluyor. Bize gelen yorumlarda da artık insanları biraz herhalde ürküttük. Denize girebilir miyiz abi gibisinden yazanlar oldu. Korkanlar oldu ama sonuçta cam göz köpek balığı kimseye bir zararı olmayan tamamen doğa dostu bir köpek balığıdır. Kendinden başka hiç kimseye bir zararı yoktur. Otçuldur zaten. Yaklaşık 20-25 yıldır bu balıkçılıkla uğraşıyorum. 1,5 metreden yukarıya ben Karadeniz'de hiç rastlamadım. Onun dışında hiç kimseye bir zararı olduğunu da görmedim. Sadece ağa takılırsa ağda biraz hırpalama yapar. Onun dışında hiçbir zararı yoktur. Kimseye de saldırdığını görmedim şu ana kadar.